Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber taştan tablo yapacağız. İnternette bol bol görmüşsünüzdür. Biz de bir kız bir oğlan yapacağız beraber. Siz de istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Ben size bir örnek göstermiş olacağım. Bol bol taşınız olsun. Süslemek için benim küçük küçük böyle kendi yaptığım şeyler de vardı. Onları kullanacağım. Bir tane çiçeğim var. Keçeden şapka yaptım. Onları kullanacağım. Evet, kanalımdaki e, videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi başlayalım. Şimdi bir kız bir oğlan yapacağım. Gövde olarak büyük seçiyorum. Ben önceden taşlarımı ayarlamıştım. Gövdesi e, boyun koyarsanız daha hoş durur. Bir tane boyun koyalım. Böyle. Sonra eller. Bu ele eklem koyuyorum. Tamam, bacaklar. Yani uzun, bu şöyle bulabilirseniz taş olur ama çok zor bulunuyor. O yüzden böyle parça parça taş da koyabilirsiniz. Bakın erkek oldu. Kızı yapıyorum. Yine bir boyun koyalım. Gövde. Etek gibi yaptım onu. Kesinlikle daha kız olduğu belli olsun. Biraz daha aşağıya çekelim kızımızı. Ayaklarımız. Ellerimiz. Evet, ben fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için fotoğraf makinesi kullanacağım burada. Şapka yapmışım. Keçeden yaptım bunları. Keçeden kesip şuraya bir şerit geçirdim. Erkeğin şapkası. Ve bu evde plastik çiçekleriniz varsa plastik çiçek ve benim eşim gitar çalmayı seviyor ama buraya da bir tane gitar yerleştireceğim. Evet, böyle. Şimdi bunları yapıştıracağım. Güçlü bir yapıştırıcı kullanıyorum. Benim elimde uhu var. Uhuyu kullanacağım. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. Evet, şimdi yapıştıralım.
Evet, bakın yapıştırdık hepsini. Gayet sağlam duruyorlar. Bu benim eski bir çerçevenin içiydi. Onu da göstereyim ben size. Şöyle bunu buna ekleyeceğim ve asacağım. Siz de herhangi bir çerçeveli yapabilirsiniz. İşte bizim çerçevemizin sonucu. Gayet güzel. Bakın duvara da astım. Süper oldu.